Şu televizyonda da hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Özcan, sen de televizyondan çok sıkıldın mı?
Evet.
Yeni bir şeyler mi arıyorsun?
Evet.
O zaman bir bilene sor.
Nasıl yani? Merhabalar.
Merhabalar Özcan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun. Sorunuz nedir Özcan Bey?
Artık hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Hiçbir şeyden. Televizyon izliyorum. İnternete giriyorum. Artık hiçbir şey beni eğlendirmiyor. Yeni bir şeyler bulmam lazım.
Anladım. Size şöyle bir test uygulayacağız o zaman. En son ne zaman HD yayın izlediniz?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsunuz. Sevdiğin diziyi TV'de izlerken kapı çaldığında ne yapıyorsun?
Lanet olsun, lanet olsun, kapıyı açmak zorundayım çünkü başka kapıyı açacak kimse yok.
Böylece diziyi kaçırıyorsun.
Evet.
Peki kaçırdığın diziler için ne yapıyorsun?
Genellikle internette forumlardan izliyorum.
Öylece telafi ediyorsun.
Evet.
Anladım. Peki hiç kampüs çimlerin üzerine TV izledin mi?
Hayır, çünkü bizim kampüste 3G yok. Benim tablet bilgisayarım yok. Bu yüzden izleyemiyorum.
Anladım. O zaman bir dakika. Sende Picanthropus erectus hastalığı var. Sana hemen bir reçete yazıyorum. Sabahları 5 dakika fragman izliyorsun. Kesinlikle bunları atlamıyorsun. Öğlenleri 4 dakika arayla Vedat Milor'un programı. Akşamları kesinlikle Flash TV izlemiyorsun. Bunu şöyle verelim. Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
İlaçlardan alacaktım da.
Tabii.
Sabah akşam yarım ölçek.
Teşekkürler.
İyi günler, geçmiş olsun.
Dur izle, geri al izle. Tekrar izle, tekrar izle. Yüzlerce film tivibu evde. Kirala izle seç.